Hepsi arkadaşlar Fatih'e gidiyorum camiye.
Şu an benzincideyiz.
Tabii ya.
Evet, Ero su aldı geldi. Şu an hala yoldayız. Yoldayız ki.
Devam ki.
<laughs> Açıyor. Ha, Gavgastay. Ya, yazıyor da. <laughs> Evet, biraz da Getir reklamı yaptık. Evet, eğlence ki.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품.
Bu ne lan? Geldik.
Yarım saat.
Aynen. Araba yolu aradık o yüzden. Şu an gidiyoruz. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Lazım. Evet. Şu an mezarın olduğu yere gideceğiz, değil mi Eren?
Sen gibi oyuncak hayatında üstünde falan var.
<laughs> Sonra da herhalde burayı ziyaret ettikten sonra yemek yemeye gideriz, değil mi gezip de?
Hayır.
Evet. Tamam. Evet, bu kısımlar böyle. Da ben bir fotoğrafını çektim mi? Burası da camiymiş.
Evet, şimdi Eren temizlenecek, caminin içine gireceğiz. Ayakkabıyla mı gireceğiz, ayakkabısız? Ne alaka? Vallahi o adam ne alaka?
Burada bunu çöpe
Efendim. Geldi. Yok, buradan direkt dönmeyi düşünüyorum. Yani istemiyorum.
Şu anda caminin içindeyiz. Şu anda burası böyle. Enişte şunlar herhalde eskilerden kalan kitaplar falan var orada.
Burada imam namaz kılıyor. Burada müezzin var.
Böyle.
Burada imam. Bir resim çeksene bir.
Çekmeyeyim mi? Tamam. Videodayım bak, video.
Hayır ya, sen
Hadi bakalım video.
Yes.
Videodayım Eren bak. Gittik geldik. Gidiyoruz şimdi eve. Boş boşuna geldik resmen. Ne oldu? Hadi bakalım evde görüşelim. Evet, şu an neredeyiz Eren? Şu an neredeyiz? Deyiz ki. Ha, yarın pikniğe gidiyoruz, ne alacağız? Hadi alalım ne alacaksak. Ne alacağız? İlk önce abur cubur reyonundan bir bakalım. Belki abur cubur reyonu. Ne? Ha?
Tüp diyorum.
Evet.
Nasıl alalım?
Nadıl var evde.
Anlayayım.
Ben nadıl yemiyorum artık. Midem bulanıyor zaten. Başka ne alabiliriz?
Ben beni düzelsene.
Evet işte. Evet, ne alalım Eren? Abur cubur reyonundan. Bak böyle. Ben şöyle bir döndüreyim.
Buradan bir şey almayacağım. Haberin yok.
Bak. Lollipop var. Almaz.
Bir şey almayacağım.
Burada gofretler falan var. Bak eteyim, gel bakalım. Bak şimdi ben arkadaşlar Eren'e reyon gibi göstereyim. Şöyle bir koyalım buraya telefonları.
Ya da dur. Şöyle. Burada tereyağlı kurabiye. Bundan aldılar. Susamlı tahinli kurabiye. Hoşbeş var. Çilekli. Hoşbeş. Sonra şundan. Aa, bir dakika, burada şeyli de vardı geçen gün Eren. Arkadaşlar bu. Eren bir reklam yap bakalım.
Arkadaşlar.
Dur bekle. Bir reklam ki.
Senin markası nerede?
Wafer Buster. Bir dakika, Wafer Master'mış evet. Evet hadi reklam çek.
Arkadaşlar Wafer Buster.
Cappuccino kremalı.
Cappuccino kremalı. Gofretleri, ay gofret diyorum ya. Rulo katlarında raflandı.
13.90. Evet şimdi başka bir şey daha alabiliriz.
Öğrenci dostum şey.
Evet. Şimdi başka ne alalım? Çikolata falan almayacağız zaten, o kesin.
Benim başım. İyi tamam. Ablamların yanına binsene.
Tamam onu mu bırakacağım?
Yok.
Cipsi falan yanına bakarız bir de gel. İlk önce şunları bırakalım.
Ablamın çantasını alacağım.
Şimdi cipsi reyonuna gidelim bir.
Bilen başı. Bilen başı.
Tamamdır. Çünkü hepsini yarın piknik için alıyoruz ha.
Başa.
Başını düzelteceğim ki. <laughs>
Ben alana göre.
Evet şimdi ne alalım?
Cipsi.
Cipsilerden ne alalım?
Selam Doritos seviyor. Selam Doritos ve Doritos al.
Hangi Doritos'ta?
Doritos al normal.
Bak Doritos'un acılısı var. Peynirlisi var. Bir de baharatlısı var.
İki tane al da.
Acılısını alalım.
Yok yok. Normal al, normal yeşili.
Tamam. Bir tane alsak yeter, boş ver.
Aa, sen gidiyorum yoksa. Kerem zaten bir sürü kendi yiyor.
Biz kendimize ne alalım? Lay's mi alalım?
İki tane de Ruffles al.
Hayır ben Ruffles sevmiyorum. Sen ketçaplı Ruffles mı alayım, normal Ruffles mı?
Normal Ruffles al.
Arkadaşlar Eren'e normal Ruffles.
İki paket.
Eren ben normal Ruffles sevmiyorum.
Aa, karıştırırız.
Kime alacağız?
Karıştırırız işte.
Aa, 10 lira bu.
Olsun.
Eren ben kendime de bundan alabilir miyim? Ben bunu çok seviyorum.
Peki. Ben bundan da al.
Bunlar 6,5 lira zaten.
Al ondan iki paket.
Yok ondan bir tane ne var? Tamam yeter bu kadar.
Aynen al. Dur dur geri.
Ne? Dur şunları bir bırak.
Geri git. Dur dur tamamlanmadı seri. Bir tane daha gördüm orada. Dur gözümden kaçma.
Ne?
Arkada bak bir tane daha altta.
Ha bunları gece anca Sema akşam yeriz bunları. Gece yeriz.
Ver.
<laughs> Böyle gidek dur. Ağzına sürme ama. Şöyle koy. Hadi anana götürek gel.
Tamam canım, ben onu sorar sana dönüş yaparım, tamam mı?
Baba.
Yarın çalışacağım.
Eren kızmasınlar ama para yok o kadar üstlerinde belki. Ne yapacağız?
300 lira değil
Ha?
Ama baba.
Enişte bunu yaptırdı enişte.
Al. Baba al.
Oha Eren oha.
Artık.
Ama yan takılıyor da.
İçecek bölümüne gidelim mi?
İçecek. Kola alalım kola. Kola. Anne falan.
Aslında kolayı teneke alsak daha rahat olur.
Evet, yoksa hemen evde de gelecek ya.
Yok zaten onlar mangal yapacaklar ya. O zaman alacaklar da.
Teneke al işte.
Teneke değil de şöylesini alırsak daha rahat.
Aynen.
4 tane alacağız. Mustafa, Yusuf.
Ne Mustafa'sı?
Ay.
Kerem.
Heh. Tamam yeterli.
Araba.
Sen kola içiyor musun?
Aha.
Arkadaşlar vallahi Eren.
Hayır dedi.
Heh.
Şey alalım. Coca-Cola.
Coca-Cola'nın dörtlüsü var. Açacaklı.
Ha işte. Alın da.
17 lira.
Olsun. Bunlar kaç lira kadar?
Bu cam ama Eren o kırılır gidene kadar boş ver.
Aynen.
Her zamanki.
E bunlar da patlar.
Bunlar patlamaz. Ay, seninle eve gidince bir çanta hazırlarız. Onu içine koyarız. Şimdi arkadaşlar bir de dolap bölümüne gidelim.
Bunları da bırakalım. Bunları bırakalım mı?
Tamam.
Ballı ballı.
Tamam büyük aldık ya.
Hayır bunları da yarın için aldı. Ha arkadaşlar bunu da söyleyelim. Biz haftalık vlog çekiyoruz.
Arkadaşlar bakalım market.
Cumartesi pazar.
Arkadaşlar. Bakalım abi, sepetin yarısı zaten bizim.
Aynen. Gel şimdi dolap bölümüne mi gidiyoruz?
Evet.
Oradan ne alacağız?
Ama dolapta pek bir şey yok.
Aynen. Yine de biz bir bakalım.
Ballı ballı.
Belki şu reyonlara bir gezeriz.
Ya kim var?
Gel. Dolap bölümünden pek alabileceğimiz bir şey yok.
Şey yok.
Sandviç falan var. Salamlı falan. Almayız ya zaten mangal.
Sandviç alalım ya.
Ha? Mangal falan yapacağız herhalde ya. Boş ver. Bizim torpito yatardık aslında ha. Bizim torpito soğutucu ya.
Sandviç al ya.
Kaç tane? Ama 7 lira. Çok pahalı şu an.
Yok ya.
Boş ver ya.
Aynen ya.
Gel şu reyonlara gezelim. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. Ay karnım ağrıdı biliyor musunuz?
Evet yok.
Bakalım. Fındıklı çikolatalı süt. Yok. Sevmem öyle bokları.
Neymiş?
Fındıklı çikolatalı süt.
Ay.
Ana baklava tatlı damak çikolata.
Anne. Ya bu saçma be.
Ya ben...
Aklını işte tatlı olur.
Aynen. Çok tatlı olur. Biz çok tatlı şeyleri yemiyoruz herhalde, değil mi Eren?
Evet, bir de doktoruna başlayalım.
Gümüş gerdan. Temizlik yapılıyor.
Ben böyle kirletme yapıyorlar.
Aynen. Arkadaşlar biz Erenlerin yeni mutfağı yapıldı bu arada.
Ballı ballı.
Değil mi Eren? Dışarıda top oynayacağız gidince de Meminoşlarla. Aa Eren biz bundan almıştık. Işıklı masa fanı.
Ne? Ya biz bunu almadık ya.
Bu da 79 TL 80.
Alalım mı? Bu eniştemden çok.
Arkadaşlar burada tuhaf tuhaf cipsler var. Yoğurt mevsim yeşillikleri var. Ay, hepsini bakayım sana. Buğday biftek aromalı var. Yoğurt mevsim yeşillikleri var. Bir de acı cipsi var.
Onları
Biz böyle cipsleri bilmediğimizi söyleyemeyiz.
Eren tarhana cipsi.
Aynen, almak isterseniz alabilirsiniz. Bunlar sağlıklı bu devirde şu an.
Bim'de.
Aynen.
Hepsi Bim'de. Birazcık gayret
Bu neymiş? Kakaolu nöpli glutensiz çikolataymış. Glutensiz.
oldu. Kafanın şeyini. Hadi gel buraya saklı kalmayalım.
Dur bakalım. Başka bir şeylere bakalım. Tıkandım size. Arkadaşlar şu an tamam.
Yavaş yürü.
Şu an koşa koşa gitmemiz lazım.
Allah'tan son anda aklıma geldi.
Bim'den çıkıyoruz da.
Bunları gelen cümle yapmayı
Bim'den çıkıyoruz değil mi Eren? Şu an dur bir.
Kontra.
Şu an gidiyoruz.
Evet, şu an gidiyoruz.
Ben de. <laughs>
Mustafa'ya bir şey alacağız.
Nasıl gidelim?
Nerede öyle.
Ah, aldık ki.
Aldık be, gidiyor.
Pikniğe giderken de çekeceğiz. Eren pikniğe giderken telefonunu bana bırak da video da çekeyim la.
Yok ya.
O zaman bizim arabaya gel.
Hayır.
O zaman nasıl çekeceğiz? Ben çekerim, ben sana atarım.
Hayır.
Olur mu?
Evde gelecek mi?
Arkadaşlar tuttuğumuz fiş bizim fişimiz değil mi? 580 kaç lira?
Bak o. Bak.
3 lira.
Ya.
<laughs> 583 TL tuttu. Arkadaşlar şimdi de kedi izliyoruz. Adı neydi? Sütlaç. Sütlaca bak. Aşkım.
Evet, eve geldik.
Çanta. Şu an evdeyiz. Dışarıda durmayacağız. Bir dakika alışverişimizi gösterip geliyorum. Hayır, poşetleri göster. Böyle.
Yarın biz yarın gelin. Kafanları şöyle kapa.
Evet, şimdi yemek yapıyorum. İçine tuz da koyayım mı? Tamam. Allah. Yavaş yavaş koyalım. Lavaşla. Çok da sıcak. En iyisi kaşık. Git. Nasıl şöyle yapıyoruz? Yapalım.
Hadi. Heh. Öbürünü de boşaltayım dedim. Arkadaşlar şimdi yemek yapıyoruz ki. Hala yapıyoruz ki. Bu arada sadece LED'i açtım. Çöp kutusu var mı bu arada? Bu mu çöp? Evet, buldum. <laughs> Hala bir çöp kutusu alamadığımız için. Neyse bunlara tak da bunlara ya. Bu buna sığmıyor, boş ver. <laughs> Tuz buz atmıyoruz. Kapağını kapatıyor mu bunu acaba? Ha, tamam lan, ne bağırıyorsun oradan? Hadi ben gidiyorum. Pikniğe gidecekleri hazırladım. Çay bardakları var. Şeker var. Çay kaşıkları var. Bunlar çatal, kaşık, bıçak. Plastik tabaklar. Yemek tabakları bu şekilde. Ve bardaklar. Bir de böyle. Ben de telefonla.
Evet.
Çünkü deli olduğum için deli ettim seni.
Şu an neredeyiz Eren? Anladım.
Ne alan burada?
Abi neydi? Çatalca mı? Çatalca Pınar Subaşı.
Yok, Kaşık ya burası. Çatalca değil.
Şey ya.
Katalan.
Katalan.
Akalan.
Akalan mı Katalan mı?
Akalan.
Ha.
Katalan. Eren Katalanlar vardı değil mi? Güzel oldu. Eren babam sıyırıyor onları.
Böyle.
Gel öyle düz gel gel.
Şimdi ne yapacağız? Erdem bir çık. Erdem bir çık.
Ben bir de çıkamam.
Eren anlat ne yapacağımızı şimdi.
Merdiven mi var çıkayım? <laughs> Değil mi Eren?
Eren bir koysun, bir dakika bir sus sen.
Eren yaz gelecek.
Bir sus.
Ben susarsam bütün suları içerim Eren.
Başla.
Evet arkadaşlar.
Pikniğe geldik de işte piknikte ne yapacağız şimdi?
Kahvaltı yapacağız şimdi.
Evet. Sonra herhalde Keremler gelir.
O yüzden bir 4x4
Kahvaltı yapacağız. Keremler gelecek. Kahvaltı yapacağız. Şey yapacağız işte, sonra oyun falan oynarız. Cips falan yeriz.
Verip de o
Magnezyum çubuğu var.
O aldığımız cipsler var ya.
O şimdi onun kilometresi de yok.
Eniştemde magnezyum çubuğu var istesen.
Tamam. Böyle. Buyurun.
Bu nasıl magnezyum?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Keremler geldi.
Evet arkadaşlar, şu anda şuralarda bir yerlerdeler. Bana ne? Gitti gitti. Neyse hadi arkadaşlar bak. Bu araba bizim. Bu araba Erenlerin. Araba ki.
İkisi ortak olarak.
Aynen. Hadi bak. Başlattım.
Erdi.
Evet şu an geldiler. Değil mi?
Erdi.
Allah. O neydi lan? Bir şey. Eren'in kankisi geldi.
Çekmiyor herhalde.
Kerem'le kesecek. Hadi. Yusuf. Acıktın mı Eren? Ben acıktım.
Ver ağzına çikolata gel.
Değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi yemek yiyoruz. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hadi 3.
Evet arkadaşlar. Kahvaltı yapıldı.
Kahvaltı yapıldı, bulaşıklar yıkanıyor. Ateş yaktık, marshmallow'umuz eksik. Pamuk şeker satıyorlar sadece. O da olmaz ki. Cipsi yiyeceğiz işte az sonra. Az sonra cipsi yiyeceğiz. Hamakta sallandık. Cips yiyeceğiz. Sonra mangal falan. Öyle gider. Voleybol falan oynarız belki. Ne?
Kerim versene cipsi.
Tamam. Şimdi benim karnım tok, siz yersiniz.
Hayır.
Tamam. Hadi bakalım. Videoyu açtı. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar keyfimizi yapıyoruz.
<laughs>
6 paketti.
Bir paketini.
Yusuf yedi.
Hadi bye. Su bulmaya gidiyoruz ve köpekler istilası. Eren'in yengesi korkudan arkalarda kaldı. Değil mi Eren? Yasemin abla gel gel. Hoş. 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 Gitti gitti. Kerem kovdu arkadaşlar hepsini. Bravo Kerem.
Gel oradan gel.
Kerem Özbay gücü.
Neyse.
Gel oradan gitme.
Köpeğe gelmiyorum, geliyor.
<laughs>
Abini çağır.
Hadi gidelim gelelim.
Bu tarafa doğru.
Şu anda Yusuf var. Köpek telaşı ki. Aa, bizim arabada da.
Özcan yanıma gel.
Küçük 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 gel. Küçük.
Orası Özcan herhalde. Yüzemiyorum korkudan.
Bak nasıl su içiyor bu?
Buranın otuna baksana. Bizim oturduğumuz oturuyor.
Allah, bu geliyor lan.
Bak Özcan akla insan böyle. Bundan sonra en yakın durduğu köpek bu.
Ay. <laughs>
Korkma korkma. Buradakiler bir şey yapmaz.
Ben de korktum diyor.
Abi! Ay.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Şu anda amcasının arabasında Kerem'le birlikte.
Veremem baba. Kaplumbağa deden.
Ben size arabamı ha?
Tersine Baba beni de askı bağlı arkadan.
Arkaya çok güzel bir şey. Şimdi arabaya mükemmel bir şey hazırladım kendi arabamıza. Yeah. Giderken çitleyeceğim işte, böyle güzel bir şeyler yaptım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım gidiyoruz ki.
Ya ben şu anda o kadar lazım ki inmek istiyorum. İnan ben
Ben o yeri özlüyorum, yollardır gözlüyorum.
Ama işte değil. İrem yastığı alabilirsin. İrem ya, kafanı
Arkadaşlar şu an Eren ve Kerem oyun oynuyorlar. Biz de Yusuf'la hamakta ne yapıyoruz? Sallanıyoruz. Şimdi kahvaltı yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de yemek yiyeceğiz. Mangalımız hazır. Yemekten sonra da artık hazırız kanka. Hadi bakalım. Ben bir yakından göster. Aa, gidemiyorum.
Ben şey fark etmiyor. Karnım aç, her türlü yerim ben.
Karlı bak. Domates.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.